Geçtiğimiz hafta devlet televizyonu T R T'de yeni bir tarih dizisi yayınlandı. Bu dizinin adı Uyanış Büyük Selçuklu. Bu kanala ilk kez geliyorsanız kanalda Bakalım Doğru Mu adında bir serimiz var. Bu seride tarihi, film, dizi ve belgesellerin gerçek tarihe ne kadar uyduğunu ya da ne kadar yanlış olduğunu inceliyoruz. Daha önce yaptığımız Diriliş Ertuğrul, Kuruluş Osman ve Fetih bin dört yüz elli üç gibi filmlerin incelemelerini kartlardan izleyebilirsiniz. Başlamadan önce serinin diğer videolarında da defaten yaptığım açıklamayı bir daha yapmak istiyorum. Ne yazık ki kendi tarihimizi dizilerden öğrenen bir millet olduğumuzdan dolayı ben de bu incelemeleri yapmak zorunda kalıyorum. Arkadaşlar lütfen önceki videolarda uyarmama rağmen ama bu dizi bu kadar kurgu elbette olacak, çok biliyorsan kendin çek gibi saçmalayacaksanız videoyu şu an kapatın. Yanlış bilgi ağaç içerisindeki güve gibidir. Güvenin ağacı içten içe yemesi gibi yanlış bilgi de tüm doğruları içten içe yer. O yüzden yanlışların azı, çoğu, dizisi, filmi olmaz. Yanlış yanlıştır. Evet, açıklamayı da yaptığımıza göre daha fazla vakit kaybetmeden Uyanış Büyük Selçuklu. Bakalım doğru mu? Serinin önceki videolarında da yaptığımız gibi başlangıçta şu üç kontrolü yapacağız. bir. Dizi tarih anlatma kaygısıyla mı çekilmiş? iki. Tarih danışmanları var mı? Varsa bu danışmanların yetkinliklerine. üç. Dizi insanlara ne kadar etki etti? Hemen ilk soruyla başlayalım. Dizi tarihi anlatma kaygısıyla mı çekilmiş? Bu soruya dizinin sloganına bakarak bile hemen evet cevabını verebiliriz. Kılıcın parlattığı, kalemin aydınlattığı bir çağın öyküsü. Yani dizi bize tarihi bir hikaye anlatıyor. Üstelik dizinin başında da bu olaylar kurgudur gibi herhangi bir ibare yok. İkinci soruya geçersek dizinin danışmanları var mı? Evet, dizinin iki tane danışmanı var. Birisi tarih alanında profesör, diğeri de ilahiyat alanında doçent. Dizinin tarih danışmanı Profesör Doktor Cihan Piyadeoğlu. Piyadeoğlu bu işin mahirlerinden. Kendisi Medeniyet Üniversitesi'nde şu an Büyük Selçuklu dersi veriyor. Üstelik sadece Selçuklularla ilgili de beş farklı kitabı var. Özetle dizinin iyi bir tarih danışmanı var. Arkadaşlar lakin şunu unutmamak gerekiyor. Tarih danışmanları diziyi yönetmezler. Sadece danışılan konuda bilgi verirler. Örnek verecek olursak bir sanat tarihi danışmanına işte bu şapka uygun mu diye sorulur. Sanat tarihi danışmanı evet uygundur der ve ondan başka hiçbir şeye karıştırılmaz. Gelelim üçüncü soruya. Dizi insanlara ne kadar etki etti? Devlet televizyonunda yayınlanması, Diriliş Ertuğrul ve Kuruluş Osman gibi dizilere isminin benzetilmesini saymazsak evet insanlara çok fazla etki etti. Direkt olarak reyting sonuçlarını verirsek Ülkemizin içine düştüğü MasterChef bataklığından bile Total'de ve A B'de daha çok izlenerek birinci sıraya yerleşti. Üstelik dizinin YouTube kanalında yayınladıkları bölümler bir milyondan fazla görüntülenme aldı. Evet, bu kısa bilgilendirmeden sonra gelelim dizinin tarihi yanlışlarına. Dizinin adı her ne kadar Uyanış olsa da dizi Selçuklu'nun uyanışını, yani doğuşunu değil, Selçuklu'nun son dönemini Sultan Melikşah ve oğlu Sencer'i anlatıyor. İlk sahnede Sultan Alparslan'ı elinde bir şahinle Berzem Kalesi'ni kuşatırken görüyoruz. Daha ilk sahnelerden çıkardıklarım şunlar. Kullanılan sancaklara ben hiçbir kaynakta rastlamadım. Muhtemelen böyle sancaklar hiç olmadı. Sultan Alparslan'ın elinde tuttuğu şahine, Şahin'in uçup kaleye gitmesine, konmasına ve Şahin'in saldırabilirsiniz diye Sultan Alparslan ve askerlerine işaret vermesine de hiçbir kaynakta rastlamadım. Sultanların bir savaşta ön cephede çarpıştığına da hiç rastlamadım. Ne yazık ki daha dizi başlar başlamaz ilk sahnelerde bu kadar hata var. Dizinin çekim kalitesini, efektlerini, sahnelerini hiç konuşmuyorum. Çünkü tarihi bir dizi olmasa, fantastik bir dizi olsa gerçekten muazzam bir iş. Bu işi değerlendirecek olan kanal da burası değil. Çünkü burası bir sinema kanalı değil, tarih kanalı. Dizinin ilk beş dakikasında birçok hata var. Berzem Savaşı kaynaklarda surları mancınıklarla dövülen bir kale savaşı olarak anlatılırken burada övüne övüne anlatılan Türkiye'nin en uzun savaş sahnesi olarak reklamı yapılan sahne bir meydan muharebesi olarak yapılmış. Peki size tarihi bir kenara atıp mantıken soruyorum. Bir kale meydan savaşı yapılacaksa neden var? Düşmanlar yaklaşamasın, düşmandan korusun diye kale yap ama düşman geldiğinde kalenin dışına çık, dışarıda meydan savaşı yap. Gerçekten çok komik bir olay ve büyük bir yanlış. Dizinin reklamı yapılırken bilmem kaç ay senaryo üzerinde çalıştık dediler ama Sultan Alparslan'ın Bizans keferesi demesinde ufak çaplı bir şok yaşadım. Bizans kelimesi o dönemde yok arkadaşlar. Yaklaşık yedi yüz yıl sonra, yani on yedinci on sekizinci yüzyıllarda tarihçilerin Doğu Roma ve Batı Roma'yı karıştırmamak için uydurduğu bir kelime. Yani Sultan Alparslan döneminde Bizans diye bir şey yoktu. Sultan Alparslan'ın savaştığı devletin adı Roma'ydı. Koca Sultan Alparslan'a senaristler Bizans dedirmiş. Savaşta Sultan'ın oğlu Melikşah'ın bir okla yaralandığını görüyoruz. Melikşah okun sapını kırıp savaşa devam ediyor. Kaynaklarda Melikşah'ın böyle bir savaşta yaralandığının da belgesi yok. Zaten savaş sonrasında çok enteresan da bir şey oluyor. Melikşah sanki omzundan hiç vurulmamış da ok orada değilmiş gibi atına binip yoluna devam ediyor. Berzem Savaşı'nın ortasında bir de doğum sahnesi izledik. Öğreniyoruz ki Sultan Alparslan'ın torunu oluyor. İleride sultan olacak Melikşah'ın oğlu Sencer doğuyor.
Burada da büyük bir yanlış yapılmış. bin seksen altı yılında doğması gereken Sencer doğacağı günden on dört yıl daha önce doğurtulmuş. Sanırım bizim senaristlerin biraz acelesi varmış. Sencer'in annesinde de yanlışlık yapılmış. Kıpçak asıllı, sürgün yemiş ve Kınık obasında saklanan bir kadın görüyoruz. Bu kadının adı Başulu. Şimdi elbette bir bebeği doğumundan on dört yıl önce doğurmak bir ululuk ister. Ama bu kadının adı kaynaklarda Başulu değil. Sencer'in annesi Sultan Melikşah'ın sultan olduğu dönemdeki cariyelerinden biri. Yani anlayacağınız gizli saklı bir şey yok. Kıpçak asıllıymış da hanedan bunu istemezmiş de saklanması gerekiyormuş da falan, bunlar tamamen uydurulmuş şeyler. Dediğim gibi adı ise zaten Başulu değil. Melikşah'ın oğlu Sencer'i doğuran karısının adı annesinin adıyla aynı. Seferiye Hatun. Yani anlayacağınız Melikşah'ın obaya gitmesi, obada eşinin mezarıyla karşılaşması, oğlun mu devletin mi diye bir seçenek sunulması falan hepsi kurgudan ibaret. Tabi haliyle bunlar yanlış olduğundan doğumda gördüğünüz bebeği annesine veren Ömer Hayyam da yanlış. Zaten böyledir. Bir işe yanlış başladığınızda gerisini düzeltmek çok zor olur. Hani gömleği iliklerken bir düğme atladığınızda gömleğin tüm düğmeleri yanlış olur ya. İşte aynen onun gibi. Ömer Hayyam'ı sırf kalabalık olsun diye bu sahneye koymuşlar. Melikşah eşinin mezarında yas tutarken daha sonra Nizamül Mülk geliyor ve babasının da vefat ettiğini söylüyor. Evet, geliyoruz Sultan Alparslan'ın ölümüne. Ya hadi Diriliş Ertuğrul'da bilgi belge olmadığından bir sürü yalan yanlış şey uyduruldu. Peki ya bu sahne ne? Selçuklu'nun sonlarına doğru olduğu için yüzlerce belge varken neden bu belgeler dikkate alınmayıp yeni bir şeyler uyduruluyor? Sahneyi anlatayım. Sultan Alparslan savaş sonrası kalenin yöneticisini istiyor. Kale yöneticisi çadıra getiriliyor. Sultan Alparslan bağışlamak için çadırına çağırmış ama kale yöneticisi Sultan Alparslan'a senden korkmuyorum diye bağırıyor. Sultan önce senden korkmuyorum dediği için kalkıp adamın üzerine yürüyor. Daha sonra götürün bunu buradan deyip adama arkasını dönüyor. İşte o esnada kaledar bileğindeki Assassin's Creed vari okunu sultanın sırtındaki gizli yarasına isabet ettiriyor. Sultan oracıkta vefat ediyor. Tamamen yanlış ve de gerçekten rezalet bir sahne. Peki gerçekten ne olmuş? Öncelikle dediğim gibi savaş meydan muharebesi şeklinde olmuyor. Kaleyi mancınıklarla kuşatıyorlar. Kalenin düşeceği günün gecesinde kaledar sultanı öldürmeyi planlıyor ve sabahlara kadar eşi ve çocuklarıyla içki alemi yapıyor. İçki aleminden sonra kaledar o psikolojiyle Eğer yakalanırsam çocuklarıma, eşime işkence ederler bahanesiyle kendi eşini ve çocuğunu bıçakla öldürüyor. Daha sonra bu bıçağı da bir rivayete göre kemerine, bir rivayete göre de çizmesinin içine saklıyor. Sultan Alparslan teslim olan kaledarı bir kazığa bağlatıyor ve onun af dilemesini beklerken kaledar sultana hakaretler etmeye ve onu kışkırtmaya başlıyor. Kaledar, benim gibi bir adam ancak bu şekilde öldürebilirsin, teke tek de bana gücün yetmez deyip sultanı kışkırtıyor ve sultan da kaledarın ellerinin çözülmesini emrediyor. Sultan Alparslan okunu adama doğru fırlattığında ok kaledarın yüzünü sıyırıp geçiyor. İşte bu arbedede Sultan Alparslan kılıcını çekmeye çalışıyor ama sendeliyor. O sırada kaledar çizmesinden çıkardığı zehirli bıçağı sultana saplayarak sultanı yaralıyor. Sultanın komutanı Gevherhain gürzüyle adamın başını eziyor. Sultan Alparslan dizideki gibi hemen ölmüyor. Yaralanıyor ve o yarasından dolayı birkaç gün içinde vefat ediyor. O süre boyunca da oğlu Melikşah'ın sultan olması için Nizam-ı Mülk'ü ve etrafındaki insanları tembihliyor. Dizide sultanın hemen ölmesi yanlış ama o sırada bile araya bir yalan vasiyet sıkıştırmışlar. Hiçbir kaynakta Kudüs'ü muhafaza edin, Konstantiniye'nin fethinin önünü açın gibi bir vasiyet yok. İki buçuk saatlik dizinin daha yirmi beşinci dakikasındayız. Game of Thrones gibi fantastik bir dizi olarak baktığımızda sahneleri, kurguları, kılıç hareketleri, koreografileri muhteşem. Fakat tarih olarak bakarsak daha yirmi beşinci dakikada bir sürü yanlışla karşılaştık. Ki bunları ben size sadece özet şeklinde anlatıyorum. Bu şekilde incelemeye devam edersem diziden bile uzun bir inceleme olacağından artık kısa kısa geçeceğim. Sencer'in gizli görevler için yetiştirilmesi, hatta Haşhaşi Kalesi'ne sızıp oradaki herkesi öldürmesi de yanlış. Sencer sarayda büyüyor. Hatta abileri taht kavgası yaparken on iki yaşında Horasan'a abisi tarafından vali olarak atanıyor. Üstelik senaristlere sesleniyorum. Allah aşkına Sencer'in dağıttığı bu kale nedir? Adamların ana üssü Bozkır'dayken olayın çoğunun bugünkü İran topraklarında geçmesine rağmen denize sıfır bir kale nedir? Ya hadi kalede yapacaktınız. Türkiye'nin en bilindik, en göze çarpan kalesi olan Rumeli Fener Kalesi'nde niye yaptınız? Kale dış görünüşüyle ve iç görünüşüyle ben Rumeli Kalesi'yim diye bağırıyor. İstanbul'daki Rumeli Fener Kalesi neresi? İran neresi? Her şeyi geçtim. Haşhaşilerin merkezi olan Alamut Kalesi bile denize sıfır değil.
Yani akıl var, mantık var. Kale sahnesinin hemen sonrasında anlamadığım bir yer daha oldu. Hatırlarsan Sencer ve yoldaşı kalenin burçlarından denize atlıyorlar. Sonra da sudan neresi olduğunu bilmediğimiz bir karaya çıkıyorlar. Çıkar çıkmaz da ne hikmetse Sencer'in adamları hemen onlara yardım ediyor. Bu adamlar Sencer'le kaledeki yoldaşının oradan çıkacağını nereden bilmişler? G P S falan mı var ya da WhatsApp'tan konum falan mı gönderdiler diye uzun uzun düşündüm. Sizin aklınıza mantıklı bir açıklama gelirse yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Sonraki sahnede sultana yapılan suikast tamamen senaryoya heyecan katsın diye yapılmış. Buradaki sahneyi tarihi olarak değerlendirmeye almak yanlış olur. Fakat bu sahnede tarihi yanlış nedir diye bakarsak bu kesinlikle Haşhaşilerin lideri olan Hasan Sabah'ın sultanın yanı başında olmasıdır. Bu yanlış. Sonraki sahneye geçtiğimizde sultan kendini kurtaran Sencer'i bir kümbete çağırıyor. Tamamen kurgu olmasına rağmen buraya özellikle değiniyorum. Netflix'te yayınlanan Hakan Muhafız dizisinin bir bölümünde Mimar Sinan Türbesi'nin çeşmelerinin içinde yüzük bulma sahnesi vardı. Bu sahnenin çekildiğinden bir gün sonra Mimar Sinan Türbesi'nin muslukları söküldü. Bu sahneyi de sırf bu yüzden anlatıyorum. Kümbette duran adam kümbetin içinde sadece ölüler olmaz diyor. Ve kümbetin ortasına saklanmış gizli odayı açıyor. Arkadaşlar, kümbetler mezar yapılarıdır ve orada sadece ölüler olur. Bu sahneden yola çıkıp gidip aptal aptal kümbetlere zarar vermeyin. Zaten kümbetlerin sayısı çok az. Sonraki sahneyi ben yine anlamlandıramadım. Nizamül Mülk ölen hainin kafasında çift başlı kartal simgesi buluyor ve hemen çift başlı kartal Anadolu'daki Selçukluların simgesidir deyip onları suçluyor. O zamanlar Büyük Selçuklu'nun da simgesi çift başlı kartal. Nizamül Mülk nasıl hemen Anadolu'yu suçlayabiliyor? Derken sonraki sahnede Anadolu Selçuklu Devleti'ni görüyoruz. Ama koca devlet, o tarihte başkentini bile İznik'ten Konya'ya taşımış o koca devlet bir oba gibi gösterilmiş. Anlayamayanlar için burayı tekrarlıyorum. Koskoca Anadolu Selçuklu Devleti küçücük bir oba gibi gösterilmiş. Üstelik her konuşmada Anadolu Selçuklu diyorlar. Halbuki o zaman devletin adı Rum Sultanlığı ya da Rum Selçuklularıydı. Obanın başında Kılıç Arslan esir alındığı için kardeşi Elçin Hatun var. Ben hiçbir kaynakta Elçin Hatun'a da rastlamadım. Üstelik kaynaklar Kılıç Arslan esir alındığında devleti Ebu'l Kasım'ın yönettiğini söylüyor. Yani anlayacağınız senaryo üzerinde aylarca çalışan senaristler herhalde kadının gücünü gösterelim demişler ve Elçin Hatun diye birini uydurmuşlar.
Bir sonraki sahneye geçiyoruz ve yine bir yanlışla karşılaşıyoruz. Hasan Sabah'ın bir fedai şeklinde yapıldığını ve Hasan Sabah'ın da rapor verdiği bir baş dainin bulunduğunu görüyoruz. Bu olay da tamamen yanlış. Hasan Sabah kalesinden hiç çıkmayan, hatta kendi geliştirdiği yöntemlerle yabancı sözlüklere bile suikastçinin anlamını haşhaşi yani asasin olarak girmesini sağlayan adam. Yani onun üstünde emir aldığı bir dahi yok. Senaristler tarafından bu da uydurulmuş. Senaryo gereği eklenmiş sahneleri hızlı hızlı atlıyorum ve obaya geliyoruz. Sencer obaya geliyor. Obada Korkut Ata diye biriyle konuşuyor. Adam hakkında detaylı bir bilgi yok ama umarım Korkut Ata bizim bildiğimiz bu Dede Korkut değildir. Obada Sencer'in annesinin aslında ölmediğini görüyoruz. Hatta annesi saraydaki oğlundan yani Muhammed Tapar'dan bahsediyor. Bu doğru arkadaşlar. Sencer'le Muhammed Tapar kardeş. Yanlış olan şey videonun başında da söylediğim gibi kadının yaşadığı durum ve ismi. Gördüğünüz gibi yanlış yanlışı takip ediyor. İlk bölümle ilgili daha da bir şey söylemeye gerek yok sanırım. İkinci bölüm daha yeni yayınlanmasına rağmen ufacık bir kısmına baktım. Orada da büyük yanlışlar var. Daha ikinci bölümün en başında Sultan Melikşah babasının zaten bin altmış beş yılında aldığı Kuvel Kalesi'ni almaya çalıştığını gördüm. Dahasını da anlatmaya gerek yok. Çünkü zaten başından beri dizinin verdiği yanlışlar yetmiştir diye umuyorum. Videonun başında söylediğim gibi bu diziden anladığımız bir şey var. Dizinin tarih danışmanı olması o diziyi doğru yapmıyor. Hatta size enteresan bir bilgi vereyim. Tarih danışmanı olan Cihan Hoca'nın kitaplarını okuyun. Kitaptaki Sultan Alparslan'la, kitaptaki Melikşah'la dizinin hiçbir alakası olmadığını anlayacaksınız. Evet arkadaşlar, videoya bir tane Alp aldık. Videoyu buraya kadar izleyenler için sürpriz olsun. Tanıştırayım. Bu da bizim Alp'imiz. Değil mi oğlum? Videonun başında söylediğim gibi aranızdan bazıları yine çıkıp ama bu dizi diye saçmalayacak. O yüzden bu saçmalayanları takmayın ve merak ettiğiniz şeyleri videonun altına yazmayı unutmayın. Ülkede bu tarz diziler çıktığı sürece ben de size bu tarz dizilerin yanlışlarını ve doğrularını anlatmaya devam edeceğim. Belki ileride bir gün bu yanlışları size oğlum Barış Alp anlatır. Elektrik faturasından bile alınan T R T vergisinden, yani bizlerin cebindeki parayla yapılan bu dizilerin, bu tarihi dizilerin gerçekten bize tarihimizi anlatmasını istiyorum. Bu yüzden de bu videoları çekmeye devam edeceğim. Evet, videomuz buraya kadardı. Dediğim gibi merak ettiğiniz şeyleri yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Kanala hala abone olmadıysanız bu minnak hatırına kanala abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.